Hepinize merhabalar. Size bir şey göstereceğim. Bakın burası benim yeni yaptığım köy. Diğer taraf da var tabi. Çok güzel, güzel köy yaptım buraya. Artık buralarda böyle köy, bu köyde iş yapacağız. Köye girmek için de buraya gişe yaptım. İşte köyler de girecekler ama nasıl girecekler? Yeniköy giriş çıkış kartıyla. Bakın hemen göstereyim size burada. Şurada görüyorsunuz kart 10 elmas. Giriş çıkış kartı satıcı 10 bir aylık 20 elmas. Yani istediği gibi kalabilirler. Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Yeniköy giriş çıkış kartı ver hemen. Aa, bedava olmuyor öyle. 10 elmas. Allah Allah, başımıza da 10 elmas çıktı be kardeşim ya. Yapacak bir şey yok. Kart lazımsa alacaksın. Ne bak. Tamam tamam alayım ya. Başımıza da gişe çıktı ya. Aynen. Tamam. Şöyle kartımızı verelim size. Bu kaç günlük? Yok canım, istediğiniz kadar kalabilirsiniz zaten öyle öyle kafasına yazmışlar. Bunlar da hep dalga geçiyorlar ha. Aynen. Evet hoş geldiniz. Bana da kart gerek. Tabii ki de. Buyur. Şöyle kartınızı verelim. Al bakalım evladım. Ne evladım? Neyse. Hadi eyvallah. Eyvallah. Ben de şu işlerimi yapayım. Of, şunlara söyleyeyim de şöyle düzgün de sıraya geçsinler. Efendim gelin şöyle yavaş yavaş sıraya. Gelin buraya, bir sürü insanlar gelecek. Biliyorum biliyorum. Ben daha İstanbul'dan apartmandan geldim. Heh, geç şöyle. Öf. Kardeşim gelsene şuraya ya. Geç geç. Evet. Şöyle elmasımızı verelim o zaman. Tamam, kartı verelim. Al bakalım. Senin kartın.
Kardeşim ben sizi itiyorum, iş yapıyorum. Hadi it it. Niye geçiş yaptınız ki? La, öyle bedava köye girmek yok. Onlar eskidendi. Artık gelişti. Bu köy ücretli. Hadi bakalım. Ama kartla. Ama kartın parası 10 elmas olduğu için. Hadi bakalım. 10 elmas. Verelim hadi bakalım. Al bakalım, hayrını gör. Teşekkürler. İşte şöyle kartımızı da verelim size. Buyurun efendim kartınız. Teşekkürler. Şuraya koyup şey yapacaksınız değil mi? Bekleyin bekleyin. Beyefendi bana verin şunu. Bakın kartı nasıl yapacağınızı söyleyeyim şimdi. Beyefendi. Bak. Şunu şey yapacaksınız. Sonra çıkaracaksınız. Ondan sonra açacaksınız. Gireceksiniz. Anladınız mı? Anladım anladım. Buyurun efendim. Ben kartınızı şuraya koyayım. Siz girin. Ha, kapı da açılıyor. Girin efendim. Çıkışta da böyle kartla girmeniz lazım. Beyefendi. Tamam. Birkaç tane köylü girdi. Kaç çıktı borcumuz? 10 elmas. Şey ama ya benim 4 elmasım var. Ben bir dahaki de getirsem olmaz mı? Hatta burada iş varsa. Cık, olmaz. Ben bilemem. Buralarda mesela market işleri falan var mı? BİM var. O zaman BİM'de çalışırım ben. Kasiyerlik yaparım. Zaten hayali kasiyerlik. Tamam. Şşt. Alo kartçı. He. Baksana. He. Bu adam oldu mu benden olsun ha. Söyle ona. Benden olsun. Girsin. Ben öderim. Tamam. Tamam adam verecekmiş. 6 lira verecekmiş. İyi iyi. Bak yağmur yağmaya da başladı. Hemen evinize girin. Köye bedava girebilirsiniz. Tamam. Ver elması sen 4 elması. Kardeşim dur ben alayım. Tamam. Sen geç.
Al şu kartı. Sen git, adam parayı ödeyecekmiş. Tamam. Her şey tamam. Parayı ödeyeceksin. Tam 6 elmas. 16 elmas toplam. Aynen aynen. Ben maaş aldım ha. Çok para, çok elmasım var benim. İstediğim kadar verebilirim. Vallahi ben sadece 16 elmas istiyorum. Adam verecektim bir kartına. Bir de kendin alacağım. Aynen aynen. Vereyim ben elması. Ol. Ha tamam. 16 elmas. 44'te 16'yı topla 60 eder. Tamam. Allah. Efendim öyle durmasanız da gelsenize şöyle. Hepiniz geçin şuraya. Geçin şuraya. Geçemiyor ki. Bir sürü sıra var. Yarın çok sıra olacak buraya. Çünkü yarın pazartesi. Pazartesi günü bir sürü herkes gelsin diyor. Yeni köye taşınacaklar gelsin diyor. Küçücük köye kim gelecek lan? Küçücük köy mü? Görürsün sen küçücük köy neresiymiş. Şunları da iteyim de. Neyse. Gel bakalım sen. Evet. Şşş. Alo. Sağ diyorum. Tamam ben 10 elmas değil mi? Aha. Tamam. 64 elmasımız oldu. Ben şimdi şunu chest'e koyayım. Sonra tekrar alırım ben bunları. Tamam. Sen gidebilirsin. Bir dakika işim var benim. Buyur şu kartı da al. Aa sen o kartı bana ver. Ben de sana zümrüt vereyim. Aa zümrüt mü? Evet. Sen bana onu ver. Ben sana zümrütü vereyim. Tamam hadi vereyim bakayım. Nerede? Nerede ki adını? Kardeşim. Neyse sen bana ver yine de. Tamam olsun, alt tarafı kart zaten. Tamam sen bana onu ver. Efendim sıra sizde. Buyurun siz de gelin. Vay. Büyümüşsün sen ya. Büyüdü büyüdü. Maşallah oğluma benim. Hemen büyüdü bu çocuk ya. Aynen aynen benim oğlum büyüdü ya. Maşallah.
Sen öyle boş boş köylere kart dağıtın, ben onu büyüttüm onu. İyi yapmışsın, aferin. Geç bakalım. Evet. 2 gündür bekliyor ki ya. Bir türlü bitmedi bu iş ya. 10 gündür bekliyor zaten. Hadi 10 elmas. Al. Alayım bakayım. Lan 20 elmas demedim ben, 10 elmas dedim. Şu arkamdaki arkadaşla beraber gideceğim. İyi hadi bakalım. Size 2 tane kart. Bakın. İkiniz tek kartla gidemez. İkinize de 2 tane kart lazım. Öyle olmaz. Bir tane daha kart vereceğim şimdi size. Bir dakika. Çabuk kardeşim ya. Daha yerleşeceğiz eve ya. Seni bekleyeceğiz. Oğlum ben burada boşta biletçilik satıyorum lan. Siz benim daha ünlü YouTuber'lığımı bilmiyorsunuz. Alın şunu. Şunu da alın. Hadi basın evinize. Elmas al. Tam tamına 20 elmas var. Kartı ver de biz gidelim. Tamam. Oğlun için gerçekten büyüttüğüne inanamıyorum. Anası Almanyalara kaçtı. İyi. Buyur bakayım. Al amcacığım. Al delikanlı. Bu da seninki. Tamam o zaman. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyoruz. Bugün yeni köye gelen köyleri kart dağıttım. Ve tam tamına elmaslar var. Bunları da gidip depoya koyayım. Siz de köyünüze geçebilirsiniz kart okutup. Ben de şimdi şunları eve götüreyim. Ha, bana da kart lazım arkadaşlar. Gidip şuradan kart alayım. Bir tane kart da bende dursun. Şuradan bir tane kart alıyoruz. Tamam arkadaşlar, şimdi biz gidelim. Şunları depoya koyalım. Kartımızı alalım, burada bırakmayalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar buraya lamba sistemi de kuracağım tabii. Her yere lamba yapacağım. Lamba lazım gerek. Benim evim şurada arkadaşlar. Yeni köyümüzün bir flaması var. Çok güzel yaptı flamayı. Size depomu göstereyim. Burada. Tamam. Şöyle. Şimdi arkadaşlar. Şuraya elmaslarımızı koyalım. Tamam. Çıkalım şimdi. Kimse beni görmeden şurayı kapatayım. Evet, videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.